Bir Okçunun Macerası 16. bölümden herkese selamlar. Ben Saint, en hakiki Saint, Archsaint. Nasılsınız, neler yaptınız, nasıl gidiyor? 15. bölümü izlediniz mi? İzleyip de beğendiniz mi? Bunlar hep soru işaretleri. Dün akşamdan beri farmdayız. Hiç çıkmadık. 32 M nakitimiz birikmiş. Bugün ve yarın muhtemelen benim özel hayatımda canımı sıkan şeyler olduğu için oyuna çok bakmayacağım. Bu yüzden 16. bölüm size Perşembe günü değil. Daha doğrusu bugün Perşembeymiş zaten. Tamam, pazara kadar gelir muhtemelen. Pazar atacaktım zaten. Salı, Perşembe, pazar atıyordum ben değil mi? Evet, tamam. Doğru, sıkıntı yok. Bugün Perşembeymiş zaten. Pazara kadar gelir diye tahmin ediyorum. Yarın biraz daha böyle moralim toparlayabilir ya da daha da kötü olabilir. Emin değilim. Ama yarın belli olacak yani. Yarın akşamleyin yayın açarsam bilin ki her şey iyi durumda. Eğer açmazsam sıkıntı. Ama zaten ben size bunları söylediğimde her şey çoktan belli olmuş ve bugün pazar olacak. Neyse, çok uzattım. Dün 32 M bir borç almıştık. O borcumuzun toparlanmasını bekledim aslında kayıda ve yayına girmek için. Şimdi gideceğiz arkadaşımıza bu borcunu geri iade edeceğiz. Aldığımız parayı. Ondan sonra yeniden slota gelip muhtemelen yarın akşama kadar kasmaya devam edeceğiz. MS'lere girmeyeceğim. Yani zaten üzerim full MS doldu. Artık başka bir yere koyamıyorum. Birkaç tane daha gelir. Geldiğinde hepsini toplu bir şekilde gireriz yarın. Şu anda gerçekten birkaç tane MS'nin hesabını yapamayacağım. Sadece arkadaşımıza borcumuz olduğu için bugün bilgisayar başına geçiyorum. Yoksa bilgisayar başına geçmezdim de. O zaman ben gideyim borcumu kapatayım. Bu paranın nereye gittiğini söylemek için aslında açtım. Biraz da size daha şeffaf bir şey sunabilmek için. Yani buradaki kastığımız 32M aslında diğer tarafa gidiyor. Yani bu bölümün karını 32M ekleyebiliriz. Hatta ben şimdi sol üstte ekledim onu. Çoktan eklemiş de olabilirim, bilmiyorum. Şu anda da eklemiş olabilirim. Gerçekten yarın ne yapacağımla alakalı hiçbir fikrim yok. O yüzden gidiyorum ben. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım bol droplu farmlarınız olur. Yeni bir günden herkese selam dostlar. Bugün cumartesi, perşembeden beri full Sion'dayız. Hiç çıkmadık. O beklediğim kötü haberi aldığım için birkaç gün böyle oynamak istemedim. Şimdi gidelim. Üzerimizi satalım.
Hatta bir daha yenileyelim üstümüzü. Arada res geldi, bir şeyler oldu. Sağ NP sıfırlandı filan derken bayağıdır buradayız. Bu arada borcumuzu hala vermedik. Onu da vereceğiz. Buradaki 32 M onun. Bakalım başka satılacak bir şey var mı? Yok. 161 M paramız oldu. Şimdi hemen şunları bir ayarlayayım üstümü. Ben buraya gideceğim. Daha mining char'ların mining'in üzerini de alacağım. Mining char'ı yok. Kendi mining'imizden kazandıklarımızı alacağız. Onlar da zaten gördüğünüz gibi bayağı doldu burası. Bunlar muhtemelen şeyden düştüler. Slave'imiz bozuldu. Oradan geldiler. Bunları kıracağız. Üzerimizdeki zibilyar tane MS'ye gireceğiz. Ondan sonra yeniden kayda girerim ben. Bu kadar MS var yani üzerimizde. Bunları yapayım. Paramızı toplayayım. Borcumuzu ödemeye çalışalım. En son bir her şeyi toparlayıp geleyim. Ondan sonra da CZ'de bir farm slot arayalım. Eğer farm oturabilirsek girip birazcık farm atalım. Evet, 25 tane MS'ye girdik. Çıkanları şöyle göstereyim. Bir tane Old Agility Neck var. 54M civarında bir pazar fiyatı var. Old Kebelt geldi. Bunun da 25M gibi bir pazar fiyatı var. Old Press Pendant geldi. Bunun 12.5M gibi bir pazar fiyatı var. Secure Belt geldi. Buna da 12.5 yazmışlar ama bunun 12.5'dan satılacağını hiç düşünmüyorum. Şimdilik koyacağım. Ama muhtemelen satılmayacak bu. Bir tane Magic Power Necklace'la bir tane de Press Earring geldi. Bunların da kendi fiyatları var ama çok da bir para etmedikleri için bunları çevireceğiz. Bir tane de Spellstone Powder'ımız geldi. Bu yokmuş başka. Bakalım şunun da kırılmama olayı düzelmiş mi? Hayır, hala düzelmemiş. Bunları çevirdik. Diğerlerini pazara koyup yan çarımızdaki, daha doğrusu bankamızdaki şeyleri satıp bir CZ'ye çıkalım. Görüşürüz. Şimdi pazarımızı kurduk. Pazarda biriken 30 M'imizi üzerimize aldık. Üzerimizdeki miningleri birleştirdik ve kağıtları buraya dizdik. Sizlerle beraber satalım. Bu 2-2,5 günlük bir mining geliri. %50 miningim açık. Opal Sapphire kristali çevirdiğimde 3 tane Spellstone yaptı. Şunları kırayım ilk önce. Ondan sonra Opal Sapphire kristali kırarız. Shell'ler galiba para etmeye başlamışlar. Ben o yüzden shell'leri de açacağım şimdi.
Peki başka bir şey yok galiba. Atladığım bir şey varsa siz yorumlarda bana söylersiniz zaten. Bir tane Lego geldi. Çok güzel. Bir tane Mino geldi. Bir tane Saç geldi. Bir sürü de Shell geldi. Yine aynı şekilde burada da Avedon, Helenit, Sherion. Lugias'ı da açalım. Hellblood'u da açalım. Polyarımar para etmiyormuş. O yüzden onu yine açtım ama öylesine. Yani açmadım daha doğrusu. Elimdekini satamadım hala. Başka da bir şey kalmamış. Bunları da kırdığımda sadece shell attı. Bir shell'lerin artı sıfırları kaç olmuş bir bakalım bir. Artı birleri 400k. Koyarız 400k'dan satılırlar. 4M falan para çıkar buradan diye tahmin ediyorum. Lego'yu zaten kendimiz basmak için ayıracağız. Mino'ların çok fazla var. 2M'den satıyorum. 9M alt limiti olduğu için şöyle görüyorsunuz. O yüzden bu fiyattan gidiyor. Şu anda bu da Saş. Saş'ın 650K'sı var. O da buraya gidiyor. Şimdi bunu üzerimize at çek taktiğiyle alıp Chosen'de kıracağız. Buradan inşallah güzel bir sayı gelir. Yine hiçbir şey gelmedi. Chosen bu konuda beni çok üzüyor arkadaşlar. Şimdi bunları da Slave Merchant'ı koyup artık gidiyoruz CZ'ye. Günlük işlerimizin tamamını bitirdik. Tamam. Ufak bir kumar deneyelim. Olsun o kadar da canım. Şimdi bunları 400K'dan satacağım da ne olacak? Yani hiçbir anlamı yok 400K'dan bunları satmamın. Artı 6 olanları 6 6 satarız. Ya da hepsi artı 6 olursa derken bir tanesi gitti. Bu da gitti. Şunlar da çok yanıyor ya. Ama gidip burada da boost basmak gerçekten zarar. 400K'lık iteme 2M'lik boost basmak. Yani 3 parçamız var. Pıt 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 pıt.
Yavaş yavaş. Buradan sonra sakin sakin. Gel Poldron artı 5. Hayırlı olsun ailemize. Yandı. Shell Pets artı 5. Hayırlı olsun. Poldron yandıysa pet gelir. İkinci pet'i de getiririz. Tek pet geçti. O da artı 6'ya geçer. Bütün zararımızı karşılar. Ben Anvil'den nefret ediyorum. Evet. 400K'ya satmış olsaydım şimdiye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 taneden 7 tane mi vardı? Neredeydik? O kadar da boost da gitti. Yok yok arkadaş, Anvil'i ben gerçekten yapamıyorum. Olmuyor, bende o iş yok. Hadi sattım ben, görüşürüz. Para kasmak lazım. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki ezik boost'a bastığın için yanıyor. Ben normal boost'a bastığımda da yanıyor arkadaşlar. Bu boost'un ezikliği değil, benim ezikliğim tamamen. Ondan kaynaklı. Hop. Halihazırda daha yolda giderken partimiz geldi. Bu arada Paranormal God isimli arkadaşımıza iyi dilekleri için teşekkür ederiz. Biz biraz farm atacağız. Birkaç saat buradayız. Saat şu anda 13.30. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Hadi o zaman görüşürüz. Ben ara ara kayda girerim. 1,5 saat falan farm atabildik. Gördüğünüz gibi 2 tane refinet, 2 tane plat coin, bir tane de MS aldık sarılarından. Sadece bu arada değil, bir noktadan sonra Balrog'a geçmek zorunda kaldık. O yüzden aslında birazcık şey dengesi şaştı. Şimdi bir yarım saat var. Etkinlik açacak. Yarım saat boyunca bakalım farm atabileceğimiz bir yer bulursak bulalım. Yoksa şey yaparız. Gideriz bir yerde AFK farmlarız. Ekip belki saat 3.30'da şey çıkacak. Etkinliğe girecekler. Girebilirim, girmeyebilirim. Şu an için bir şey söyleyemiyorum. Ona yarım saat sonra karar vereceğim. O zaman ben ağaca bakıp eğer farm atabilirsem farmdan çıkarken yine kayda girerim. Evet, onların da bir parti MS'si varmış. Onlara desteğe geldim. Herhangi bir drop beklentim yok. Yardım etmeye giriyorum onlara. Onlar bir şey uygun görürlerse verirler. Yoksa zaten hiç sıkıntı yok. Şimdiye kadar bir sürü şey beraber yaptık. Bu noktadan sonra bir şey olmasa da olur. En azından size başka bir parti MS'nin daha droplarını göstermiş olurum. Bizim üzerimizde bir tane boost varmış. Hemen onu kaldıralım. Refinetleri de kaldıralım.
En azından droplar karışmaz. Yaratığın tipi çok komik ya. Gerçekten. Dungeon full. Hadi bakalım. Dungeon'ın Big Boss'u. Ver güzel bir dropları. Hadi be. <clears throat> Yaparsın sen, kralsın. Sen 10 numara bir ejderhasın. Sen var ya, sen Yokmuş. Sen bir şey değil misin kardeşim? Kandırdın bizi. Neyse. Olsun o kadar. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar ben gerçekten burada şanssızım. Buraya kadar hepsini temizledim. 2 tane buz attı. Yani her gün Boru'ya Balrog'a giderken suyun içinden geçiyoruz yani. Hani niyetsiz mi geçiyoruz? Ne bu cenabetlik? Akan su mu bulmak lazım? Ne yapmak lazım? Bir öneri verin ya. Gerçekten millete 5-6 tane atar. Bize 1-2 tane. Anca şikayet edince atıyor. Bakalım. He bak bununla azıcık şey yapmış olabilirim seni. Affetmiş olabilirim. Şu güzel olmuş olabilir. 4 buz, bir silver coin, bir elemental necklace, bir de old roc attı. Hadi bakalım. Yine son anda kurtardın kendini. Şimdi biraz Delos'a gidelim. 14 tane Magic Hammer'ımız kaldı. Bu yetmez bize. Şey yapalım. Gidip onu birazcık kasalım. Rojumuzu zaten beraber çıkarttığımız için 10 emlik itemi 5 eme arkadaşımıza vermiş olduk. Bize buradan kar 4 tane MS kaldı. Old Elemental Necklace'da para etmiyordur muhtemelen. Hemen bir bakalım. Aynen. Onu da kırmış olduk. Bu şekilde 4 tane buz kazanmış olduk. Öyle gibi düşünün. Gayet tatlıydı. Şimdi geldik. Bıraktık Shadow'a. Slotun 4 bir köşesinde 4 tane okçu var. Yani şu an çıkan herhangi bir Shadow anında ölüyor. Bu şekilde oturmuşuz buraya. Bir köşe boştu. Hemen geldim bu köşede ben oturdum. Yavaş yavaş kasıyoruz. Şimdi bir yarım saat bir saat kasalım burada. Ara ara ölürsek ben yeniden slota gelirim. Onun dışında buradan çıkarken yine kayda girer ve durumu gösteririm. Şimdi hani LoL'de Shaco main'ler vardır ya, böyle Shaco main ormancılar filan.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Evet, sabahtan beri de daha doğrusu saat 2-3 gibi filan şeye bırakmıştık. Uruk Turan'a bırakmıştık. Oradan gelenlerimizi satalım. Temiz bir AFK farm oldu. 314 M paraya ulaştık. Hemen bir arkadaşımız burada mı bir yazalım bir. Borcunu vermek için. Biliyorsunuz tekrardan söylüyorum. 32 M onun.
Uruktur'un her zamanki gibi bir tane MS atmış ama yapacak bir şey yok. Şimdi bir CZ'ye gideceğiz. Ekiple beraber birazcık PK atacağız. Onlardan arada bir görüntüler atarım. Ondan sonra yeniden bir farm'a geçersek ya da aralarda bir şeyler olursa oralarda da kayda girerim. O zaman yayına bekliyorum. Kick'teyiz. Şurada altta çıktı. Şuralarda. Kick Archsaint. Bekliyorum. Partiyi beklerken Warpre'deyken bir tane Silver Bar kıtladık. Şeyden, Gret'ten. Tertemiz oldu slottan pardon. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Şu anda serverda inanılmaz lag var. Bir de oyuncu çok fazla yok. Turnuvalar var diye muhtemelen. O yüzden şey yapamıyoruz. Çok fazla PK atamıyoruz. Belki saat 10'da ekip toplanır komple. O zaman daha fazla atarız. Şimdi bastıktan sonra bir daha da geri basmak istemiyorum. O yüzden birazcık Warpre'yleyken farm atacağım. Ne çıkarsa bahtıma. Ekstradan bir 10 M de buraya vermeyeyim. Zaten o kadar kasıyoruz. O zaman ben birazcık farm deneyeyim. Zaten 10'da da ekip gelmezse gideriz bir yere AFK bırakırız. Bu kadar lag da şu anda oynanmaz. Niye lag var hiçbir fikrim yok. Arkadaşımız da geldi. Ona olan borcumuzu verelim. Demin kayda girdim ama arkada müzik açıkmış. O yüzden burayı bir daha kaydediyorum. Arkadaşımız olan borcumuzu verdik. 32M. Bir de 21M coin kasmıştık. Şöyle göstereyim. Onu sattık. 45 M'e de gittik. 50'şer tane flash aldık. Üzerimize bir tane silver, bir tane de avarice geldi. Onları da kıralım. Bir tane shell pets, iki tane shell pets çıktı. Onları da bir ara yine kumara harcarız. Basarız yani. Şimdi bir AFK gidip bırakalım. Serverda biraz lag var bugün. Niyesini bilmiyorum. Muhtemelen turnuvadan sebeptir diye tahmin ediyorum. Orada yaptıkları ayarlamalardan sebep. Belki diğer taraflardaki yük azalmıştır. O alanın daha lagsız olmasını sağlayacaklardır. Hiçbir fikrim yok.
Gördüğünüz gibi şu anda şey yapamıyorum. Düzelecektir. O yüzden şu anda çok PK dönmüyor. Ben de çıktım. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yarın yine buralardayız. Kurgu atarım. Belki sabahtan biraz farm atarım. Kurguya ondan sonra giderim ama sabah yine böyle laglıysa server şey yaparım. Kurguyu atar. Pazartesiye geçeriz. O zaman görüşürüz. Evet. Bir Okçunun Macerası 16. bölümünün sonuna geldik. Bu bölüm çok bir şey izletemedim size. Hatta gidelim şu üstümüzü vesaire bir satalım. Zaten farkındasınızdır. Coin çok az kastı. Çünkü bütün akşam BTK'nın lisans iptalleri yüzünden çok bir oynanamadı server. Yani çok fazla lag vardı. Hatta şu anda bile görüyorsunuz. Şurada price'ımızın üzerindeki parayı da göstereyim. Şimdi almayacağım gerçi onu ama neredeydi o? Şurada. Şurada da bir 106 M'imiz var. Hala pazar kurulu olduğu için bozmayacağım bunu. Ama bölüm parasına 106 M ekleyeceğim yani. Aslında 406 M'imiz var. Bu bölüm galiba 5M ile başlamıştık. 4 GB para kasmışız ki bu paranın içinde gerçekten server çok kötü durumdaydı. Yani ilk günlerde ben birazcık oynayamadım. Perşembe ve Cuma günü bana yazdı. Ama dün mesela dediğim gibi oynayacaktık normalde. Şey olmadı. Bu BTK'nın problemleri yüzünden ne yazık ki oynayamadık. Bunları gidermeye çalışıyorlar. Bu arada BTK'nın şöyle bir problemi var. BTK bazı ISS'lerin lisanslarını iptal ediyor. Geçtiğimiz aylarda Comnet kullanıcıları bunu çok güzel deneyimledi mesela. <clears throat> Comnet'in şeyini kestikleri için Comnet'in beraber çalıştıkları bir tane ISS'in şeyini kestiler. Hizmet aldıkları. Bu yüzden Comnet erişim problemleri falan yaşadı. Şimdi de işte muhtemelen bizim sunucunun bulunduğu konumdaki internet sağlayıcısını kestiler. Bu yüzden işte kaydırmalar vesaireler oluyor. Durum öyle olunca da bütün akşam kopmuş mesela. O yüzden mesela çok fazla para kasamadık bugün. Olsun. Bu bölüm böyle gitmiş olsun. Bu arada hazır bu bölümden çıkmadan oyuna başlattığımız zehri kanının son damlasına kadar işlediğimiz Witch Slayer'a ve bizi görüp yolda selam veren Tilia'ya selamımız olsun buradan. Kendilerine iyi dilekleri ve yorumları için teşekkür ederiz.
Bu arada geçtiğimiz videonun başında like istemenin ne kadar önemli olduğunu statlardan görüyorum. Şimdi bu videonun başında istemedim diye hatırlıyorum. Şimdi bunu da atacağım. Bundan sonra 17. bölümde bu farkı, aradaki farkı size gösterip videonun başlarında niye like ve beğeni istediğimi anlatıyor olacağım. Neyse, bu bölümlük bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Muhtemelen buraya kadar izlediysen zaten bölümü beğenmişsindir. Yorum yapmışsındır. Hatta bir de abone olmuşsundur. Olmuşsundur. Konuşamadım da. Eyvallah. Teşekkür ederim dostum. Yani sizin bu iyi dilekleriniz, yorumlarınız ve izlenmeleriniz beni bir sonraki bölümü yapmaya teşvik ediyor. Siz beni böyle motive edin. Ben bunu yapayım. Bu arada mesela şey göstereceğim. Şöyle bir clickbait atabiliriz. Bu şeyi göstereyim size de arkadaşlarınıza vesaire yapmak isterseniz. Bu server özelinde, başka serverlarda bilmiyorum var mıdır bilmiyorum da. Şimdi atıyorum mesela her kestikten sonra bir tane coin geliyor ya. Bu kutulardan bir tanesini açıp hiçbiri de bir şey atmamış içinden ama bir dakika. Kesin şimdi bir şey atan olur. Benim almadığım, toplamadığım şeyler var ya. Mesela şu anda. Bak şu anda kestiklerim şey vermiyor. Coin vermiyor bana. Bak normalde 2100-2200 civarı coin geliyordu. Bir 4-5 tane kessin. Bekliyoruz hala. Bir iki tane daha kessin sonra yapacağım. 1. Evet, şimdi bunu kapattım. Şu anda kestiğim 16.900 coin verdi. Aslında bu sürede kestiğim bütün hepsinin coin'ini tekte verdi. Hatta geçen bir videoda bir arkadaş sormuş sen o kadar coin'i Tion'dan nasıl alıyorsun diye. Muhtemelen ekranda takılı kaldı şey. Oradan alıyorum. Ama şey yapmamız yok mu? Ben bir akşam bunu böyle komple açık bırakıp yatıp ertesi sabah kalktığımda ilk kestiğim Tion'dan 10 milyon coin drop'u alsam ve başlığa Tion'dan 10 milyon coin drop'u aldım deyip bu görseli koysam tam bir clickbait olmaz mı? Neyse. Şimdi çıkıyorum. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Kötü kötü clickbaitler. Hiç gerek yok bunlara. Zaten geçenlerde bir kere yaptık. Ağzımızın payını aldık. Bir sürü şeyle beraber. Hatta bakayım yanda şu anda açık. Normalde bölümlerin like oranları işte atıyorum mesela geçen bölümün 93 iken o bölümünki %46. Clickbait atınca gerçekten dislike'ı basıyorsunuz. O yüzden atmayacağım. Ama böyle bir şey atma ihtimalim vardı. Güzel olabilirdi yani. Tatlıydı. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off.